Hacı Bayramı Veli Hazretleri 2. bölüm Asıl ismi Numan'dır. 1352 Hicri 753'te Ankara ilinin Çubukçayı üzerindeki Zülfadl Solfasol köyünde doğdu. 1429 Hicri 833 senesinde Ankara'da vefat etti. Türbesi Hacı Bayram Camii'nin kenarında ziyarete açıktır. Hacı Bayram Veli Hazretleri kalplere tesir eden şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki Sehl bin Abdullah Tüsteri buyurdu ki bizim yolumuzun esası üç şeydir. Helal yemek, her hareketinde Peygamber Efendimize tabi olmak ve bütün amellerinde halis niyet etmektir. Tevekkül imana yakındır. Herkesin tevekkülü imanı miktarıncadır. O halde tevekkül etmek isteyenin imanını amel ile beraber sağlam bulundurması gerekir. Vay o kimsenin haline ki din kardeşinin aybını görür, onunla meşgul olur da kendi aybını görmez, aklına bile getirmez. Fütüvvet Allahü Teala'nın emirlerini yapmak, yasaklarından kaçınmak, güzel huylu olmaktır fütüvvet sahibi olan iyi bir Müslüman, dostlarıyla sohbet eder, onların ihtiyaçlarını giderir. Kendisine yapılan kötülüklere bile iyilikle karşılık verir. Kabahatlileri cezalandırmaz, başkalarının kusurlarını araştırmaz, kimsenin hatasını yüzüne vurmaz, hiç kimseyi azarlamaz, misafir gittiği yerde ikram edilen yemekte kusur bulmaz.'' Bütün güzel huyları kendinde toplamıştır. Dostlarını ziyaret edip dostluk bağlarını kuvvetlendirir. Komşularının, akrabalarının, dostlarının haklarını gözetir. Günah olmayan hususlarda arkadaşlarına uyar. Dostlarının kendi malından tasarruf etmelerine müsaade eder. Kendisini ziyaret için gelenlere yer verir, ikramda bulunur, ziyafet verir güler yüz gösterir. Fütüvvet sahibi, iyi bir Müslüman, Allahü Teala'nın dostlarını sever, düşmanlarını sevmez. Sevdiğini Allahü Teala'nın rızası için sever. Doğruluktan hiçbir zaman ayrılmaz. Dostlarının sevincine katılır, onlara karşı asık suratlı durmaz. Çünkü sevgili Peygamber Efendimiz Allahü Teala dostlarının yüzüne karşı somurtan insana bu eder buyurdu. İyi bir Müslüman, iyiliklerini görmez ve yaptığı işlerden karşılık beklemez, tövbe etmeyi geciktirmez ve tövbesinde sebat eder. Allahü Teala'nın emri olduğu için çok çalışır. Hiçbir zaman rızkından endişeye düşmez. Tevekkül sahibidir. Başkalarının kendisine nasıl davranmalarını istiyorsa, insanlara da o şekilde muamelede bulunur. Nefsi için istediğini başkaları için de ister. Dua ederken duanın edeplerine uyar. Kulluk vazifelerine dört elle sarılır. Her an kendini hesaba çeker. Bu ana kadar geçen zamanının isyan ile geçtiğini düşünerek tövbe ve istiğfara devam eder. Haramlardan sakınır. Allahü Teala'yı hiç unutmaz. Zamanlarını ibadet ile geçirir. Nefsinin ve şeytanın hilelerinden sakınır. Dünyaya meyletmekten, yani dünyayı sevmekten Cenab-ı Hakk'a sığınır. Allahü Teala'yı unutturan her şeyden şiddetle kaçar. Bütün uzuvlarını yaratılış gayesine uygun kullanır. Her Müslümana hüsn-i zan eder. Hakiki bir Müslüman devamlı nasihat eder. Emre bil maruf ve nehi anil münkerde bulunur. Kendi kusurlarını düşünür. Merhamet sahibidir. Şehvetlerine uymaz. Baş olma sevdasına kapılmaz. Parmakla gösterilmekten kaçınır. Allahü Teala'nın emirlerini yapmakta, yasaklarından sakınmakta ve buna devam etmekte sabırlıdır dini İslam'a hizmet etmekten zevk duyar. Bu konuda karşısına çıkan her türlü zahmete katlanır. Başına gelen belaya sızlanmaz. Fütüvvet sahibi, iyi huylu bir Müslüman, kendisini ilgilendirmeyen şeylerle ve başkalarının aybını araştırmakla uğraşmaz. Dünyaya tamah etmez. Doğru sözü kabul eder, itirazda bulunmaz. Zengin ise, fakir olanlardan ücretsiz hizmet beklemez. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, talebelerinden birinin pazardan aldığı yiyecekleri fakire verip taşıttığını görünce, o yiyeceği yemeyip dağıttırmıştır. Orada hazır bulunan İbrahim Havvas Hazretleri ise, o talebe arkadaşına, dünyayı gözünde o kadar büyütmüşsün ki, fakiri yiyeceklerinin hamalı yapıyorsun buyurdu. İyi bir Müslüman, Dünya malı için arkadaşlarına kırılmaz. Kimseden bir şey istemez. Kanaat sahibidir. Allahü Teala'nın verdiği nimetlere daima hamd eder. Kalbinin kırık olduğu zamanlarda Müslüman kardeşlerine dua eder. Onlar için af ve afiyet temennisinde bulunur. Cimrilikten sakınır. Allahü Teala için vermekten zevk alır. Kendisi için baki olan ceminde sakladığı değil, Allahü Teala için vermiş olduğudur. Müslümanların huzurunu kendi huzuruna tercih eder. Onların verdiği zahmetlere sabırla karşı koyar. Kimseye karşı kibirlenmez, böbürlenmez ve kimseyi hor görmez. Fütüvvet sahibi hakiki bir Müslüman yarım iş yapmaz. Başladığı işi bitirir. Anne ve babasına öf bile demez. Onların günah olmayan emirlerini yapar. Çocuklarına iyi bir terbiye verir. Dinini öğretir. Şefkatlidir. Ailesiyle iyi geçinir. Onu iyi idare eder. Haram olmayan isteklerini gücü yettiği kadar yerine getirir. Akrabalarını ziyaret eder. Uzak olanlara gidemezse mektupla gönüllerini alır. Onlara iyilik etmekten geri kalmaz. Herkese güler yüzlüdür kalp kırmanın Kâbe'yi yıkmaktan daha büyük günah olduğunu bilir. Zenginlere zenginliğinden dolayı hürmet etmez. Her Müslümana karşı tevazu sahibidir. Alimlerin buyurduğu gibi hareket eder. Evliyalık hallerini inkar etmez. Bidat sahiplerinden insanların Allahü Teala'ya ulaşmasına engel olan kimselerden arslandan kaçar gibi sakınırlar. Fütüvvet sahibi olan iyi bir Müslüman kimseyi özür dilemeye mecbur etmez. Sır saklayıcıdır. İhanet etmez. Haset etmekten sakınır. Ebubekr el-Varrak Hazretleri eskiden fütüvvet sahipleri arkadaşlarını över, kendilerinden bahsetmezler. Hatta kötülerlerdi. Rahatlığı dostlarına, zahmeti kendilerine seçerlerdi. Şimdi ise herkes kendilerini övüp dostlarını kötülüyor. Zahmeti kardeşine, rahatı kendilerine seçiyorlar buyuruyor. Yahya bin Muaz Hazretleri de üç huy vardır ki kişinin amelini ve ahlakını düzeltir. 1. Zengin olanlara düşman gözüyle bakmayıp nasihat verici olmak. 2. Fakirlere karşı kibirli olmayıp tevazu üzere olmak. 3 hanımlara karşı kaba davranmayıp şefkat ile muamele etmektir buyurdular. Hakiki bir Müslüman kötü arkadaşlardan sakınır. Alimlerin sohbetlerini kaçırmaz. Kendisinden daha fakir olanlarla oturup kalkar ve bunu kendisi için bir aşağılık olarak düşünmez. Allahü Teala'dan korkar, ümidini kesmez ve kadere rıza gösterir. Verdiği sözü yerine getirir. Yaptığı iyiliği başa kakmaz, fitne çıkarmaktan şiddetle kaçar. Kulağını kötü söz işitmekten, dilini de kötü söz söylemekten korur. Yani bunlara riayet edilmeyen yerler de bulunmaz. Malı ve mevkisiyle onlara elinden gelen her iyiliği yapar. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, birbirinize selam veriniz, birbirinize yiyecek ikram ediniz.'' akrabanızın haklarını gözetiniz gece uyurken namaz kılınız bunları yaparak selametle cennete giriniz Hacı Bayramı Veli Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim Hacı Bayramı Veli Hazretlerinin doğduğu Zülfadl köyünden bir genç askere çağrılmıştı Yetim olan bu temiz genç babasından kalma birkaç altınını annesinden kalan hatıra, bilezik ve küpleri emanet edecek bir kimse bulamadı. Hepsini küçük bir çekmeceye koyup, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin türbesine getirdi. Türbeyi ziyaret edip, ''Ya Hazreti Hacı Bayram-ı Veli, beni vatani vazifemi yapmak için çağırdılar. Annemden ve babamdan kalma şu hatıraları emanet edecek bir kimse bulamadım. Bu küçük çekmeceyi, Zât-ı halinize emanet bırakıyorum. Eğer askerden dönersem gelir alırım. Şayet dönemezsem istediğiniz bir kimseye verebilirsiniz diye münacat etti. Sonra çekmeceyi sandukanın kenarına koyarak ayrıldı. Aradan yıllar geçti. Gencin askerliği bitti ve emanetini almak üzere Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine geldi. Ziyaretini yaptıktan sonra çekmeceyi koyduğu yerde buldu. Hiç dokunulmamıştı. Orada türbeyi bekleyen türbedara, bu çekmece benimdir. Askere gitmeden önce emanet bırakmıştım. Şimdi alıyorum dedi. Türbedar, tabi alabilirsen al. Çünkü ben bir defasında bu çekmecenin yerini değiştirmek istedim. Fakat bütün uğraşmalarına rağmen yerinden bile oynatamadım. Bunda bir hikmet olduğunu düşünerek bir daha elimi bile sürmedim. Genç, çekmecenin yanına gelip Hacı Bayramı Veli Hazretlerine teşekkür etti ve emanetini alarak köyüne döndü. Hacı Bayramı Veli Hazretleri kendisinden nasihat isteyen oğluna buyurdular ki: Allahü Teala'ya hamd, Habibi Ekrem'ine, Ali Eshabına ve onun sünnetlerine tabi olan ve yolunu sevenlere salat ve selam olsun. Ey nasihat kabul edici oğul! Allahü Teala seni uzun ömür içerisinde sevdiği ve razı olduğu şeylerle aziz eylesin. Ziyade ilmin hasıl edeceği takva, istikamet, korku ile mesut kılsın. Nasihat etmek kolaydır. Zor olan onu yerine getirmektir. Çünkü nefsin fıtratında, yaratılışında nefsani arzu ve istekleri sevmek vardır. Yine nefsin fıtratında yaratılışında hep kendi temenni ve arzu ettiklerine meyletme vardır. Kişi sevdiğinin aybına karşı kördür ve kişinin düşmanı kendi evinin içindedir. Binaen aleyh o düşmanın zararından ve hilesinden emin olmak zor ve güç olur. Nefsin kılıcından ve oklarından ancak kendi Rabbine ve nefsinin Rabbine yalvararak kurtulabilirsin. O halde sen Allahü Teala'nın razı olmadığı şeylerden uzuvlarını koruyarak Cenab-ı Hakk'ı ululayıp tesbih ederek her türlü noksan sıfatlardan uzak bilerek kalbini aydınlat. Bütün gayretini harcayarak ve bütün gücünü sarf ederek onun en üst makamını elde etmeye ihtimam göstermeye çalış. Bu konuda dikkatli ol ve sıkı sıkıya ona bağlan. Bu ise ancak yapılması mahsurlu olan şeylere düşmemen ve yapılması mahsurlu olmayan fakat terki daha iyi olan şeyleri terk etmen suretiyle mümkün olur. Bu da ancak inanılacak esaslar, amel edilecek hususlar, normal işler ve muamelatta, günlük işlerde zaruri bir sebep olmaksızın ruhsatlardan kaçınman, ve İslamiyetin azimetlerine sarılmaya devam etmenle mümkündür. Bu da dünya ehlinden kaçmakla hasıl olur. Çünkü dünyaya düşkün insanlarla beraber olmak tecrübe edilmiş bir zehirdir. Onlarla haşır neşir olmak kesici bir oktur. Onlardan çekin ve hilelerine karşı müteyakkız, uyanık ol. Onlarla beraber olmak bulaşıcı tabiat da onu bulaştırıcıdır. Davetlerine mümkün mertebe gitme. Onları dost edinmekten yüz çeviren biri demiştir ki, onların zararlarının en azı, kendilerine yaptığın ziyaretler sebebiyle vakitlerini çalmalarıdır. Vakit de senin malının sermayesidir. Ondan bir an geçer de, ömrün müddetince, askerleriyle birlikte meliklerin hazinelerini sarf etsen bile onu tekrar ele geçirmek mümkün değildir. Haramlardan çekindiğin gibi şüphelilerden de uzaktır. Çünkü haramlar şüphelilerle sabit olur. Nitekim kim şüpheli şeye düşerse harama da düşer. Hadisi i şerifi bunu göstermektedir. Kimin söylediğine bakma, ne söylediğine bak. Dünyadan az bir şeye kanaat et. Çünkü kimin gayesi kendisine kafi gelecek şey olursa o hususta olanın en azı bile kendine yeter. Eğer gayesi zengin olmak ise onu ihtiyaçsız kılmak mümkün değildir. Vadiler altın olsa başka bir vadi ister. Dünyaya kıymet verme. Ona ve dünya ehline ihtiyacını açma ihtiyaç gösterirsen her şeye muhtaç olmaktan kurtulamaz, ömrün boyunca düşkün ve aşağı olursun ve hiçbir şey elde edemezsin. İhtiyacını yalnız Rabbine aç ve daima onun emrine uy. İşte o zaman her şey sana muhtaç olur ve her şey hatta padişahlar senin peşine düşer. Bunlar nasihatlerin anasıdır. Onlarla amel edersen, hiçbir şeye muhtaç olmazsın. Ömrünü seni ilgilendiren faydalı şeylerde harca. Fırsat varken seni ilgilendirmeyen malayani şeylerde zayi etme. Şu hadisi kutsiye sarıl. Ey dünya, bana hizmet edene sen de hizmet et. Sana hizmet edeni ise yor. Kim dünyaya tabi olursa felah bulamaz ahirette ise kurtuluşa eremez. Dünyadan ve ona düşkün olanlardan, arslandan kaçtığın gibi kaç. En yüksek olanı, en alçak olanla ifsad etme. Sermayeni baki zillette olan amellere harcama. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini düşün. Dünya için orada kalacağın kadar çalış. Ahiret için de orada kalacağın kadar amel et. Allahü Teala için ona ihtiyacın miktarın camileyle cehennem için ona sabredebileceğin kadar günah işle dilediğin gibi yaşa muhakkak ki sen öleceksin dilediğini sev muhakkak ki ayrılacaksın dilediğini yap muhakkak surette sen onun karşılığını göreceksin peygamber efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi şerifine dikkat et. Dünyada sanki bir garip veya bir yolcu gibi ol. O halde ömrünü boş şeylerle zayi etme. Taatlere, ibadetlere devam et. Özellikle tefekkür, düşünme, tecvit ve edeple Kur'an okuma gibi en faziletlilerini yap. Şüphesiz ki bu Allahü Teala ile konuşma gibidir. Farzlarla beraber nafilelere devam et. Teheccüd namazını kıl. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz gece kalkışı daha tesirli ve o zaman okumak daha elverişlidir. Yine mealen buyuruyor ki: Ey Muhammed, geceliğin uyanıp yalnız sana mahsus olarak fazladan namaz kıl. Ta ki Rabbin ahirette seni övülecek bir makama yükselte. İnsanlara davranışın, hilm, sevgi, merhamet, şefkat, rıfk, yumuşaklık, tevazu ve kötülüğü affetme gibi güzel ahlakla olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz, faziletlerin en üstünü senden kesilene gitmen, seni mahrum bırakana vermen, sana zulmedeni affetmen, sana kötülük yapana iyilik etmendir buyurmuşlardır. Sükûtu tercih et. Çünkü güzel huyların efendisi, alimin zineti, ibadeti yükseltendir. Dilini sana layık olmayan şeylerden koru. Sana iyi davranmayanları bırakıp kendine layık bir arkadaş seç. Gaypları bilen Allahü Teala'nın nazargahı olan batını kalbi harap edecek şekilde zahirinin zinetlenmesi için çalışma